Ne olursa Filistin özgürlüğüne kavuşur. Ben Ercan Kandemir, merhabalar. Dünyanın en büyük gündemi Filistin-İsrail Savaşı. Ben de Türkiye'nin gözünden bir video ile karşınızdayım. Hadi başlayalım. Bir klişe oldu ancak bu durumun iyi anlaşılması gerekiyor. Türkiye binlerce yıllık devlet aklına sahip bir Türk devletidir ve inanın hiçbir şeyi unutmaz. Arapların Osmanlı'ya ihaneti öyle söylendiği gibi birkaç aşiretin ayaklanmasından ibaret değil. Çok daha büyük. Aden, Suriye, Filistin'i kapsayan ve Şerif Hüseyin'in öncülüğünde gerçekleşen çok büyük bir ihanettir. İngilizler Lawrence adlı akıllı bir ajanı bölgeye yolladı. 2. Abdülhamit tarafından Mekke emiri olarak atanan Şerif Hüseyin, Lawrence ile birlikte Osmanlı'ya karşı isyan başlattı. 2. Abdülhamit iletişimi ve ticareti güçlendirmek için yaptığı Hicaz Demiryolu'nu İngiltere hedefe koymuştu. Araplar din kardeşleri Türklerin yanında durmak yerine İngilizlerle birlikte hareket etmeyi tercih ettiler. İşte en büyük hatayı yaparak Orta Doğu'nun 100 yıldan beridir bataklık hale gelmesine sebep olacak şeyleri yaptılar. 1917 yılında Hicaz Demiryolu'na saldırarak Osmanlı trenini devirdiler. O tren hala devrildiği yerde ibret olarak durmaya devam ediyor. O tren devrilmiş bir özgürlük sancağı gibi kumların arasında bekliyor. O tren tekrar kalkmadan Filistin özgürlüğüne kavuşamaz. Arap kralı olmayı hayal eden Şerif Hüseyin, ağababalarından şamar yiyerek defedildi. İngilizler Filistin'de Yahudilere toprak satmaya başladı. Bol parayı gören Arap aşiretleri de bu furyaya katıldı. Bu durumu gören Şerif Hüseyin nasıl bir hata yaptığının farkına vardı ancak çok geç olmuştu. Şerif Hüseyin İngilizler tarafından Kıbrıs'a sürgün edildi. Daha sonra Ürdün kralı olan oğlu 1. Abdullah'ın yanına yerleşti ve 1931 yılında Osmanlı'ya karşı geliştirdiği isyanların vicdan azabıyla ölüp gitti. Filistinliler bundan 105 yıl önce işte böyle Türklere isyan etti. Bundan sadece 105 yıl önce İngilizlerle birlikte binlerce Türk askerini şehit ettiler, işkence ettiler. Bugün ise Türkiye'de Türk askerinin Filistin'e gitmesini isteyenler var. Geçmişini unutan geleceğine yön veremez. Türkiye, Filistin-İsrail meselesine duygusal değil, devlet aklıyla bakıyor. Tarafsız tutumla bölgede iki devletli çözümü destekliyor. Türkiye'nin Filistin'e siyasal İslamcıların istediği kadar yaklaşmamasının bir sebebi daha var. Ne Filistin ne de Hamas bugüne kadar hiçbir noktada Türkiye'nin yanında durmadı. Kıbrıs meselesinde Rumları destekleyen Filistin, sözde Ermeni soykırımını ilk tanıyanlardan. Üstelik Doğu Türkistan'da zulüm gören, katledilen din kardeşleri olan Türkleri de sırtından vuran Filistin, Çin'i destekledi ve Uygur Türklerini terörist olarak tanıdı. Peki tüm bunları göz önünde aldığımızda Türkiye'nin yapması gereken sizce nedir? Sorumuzun cevabını lütfen yoruma yazın. Sayfamıza mutlaka abone olarak bizi destekleyin. Yeni videolar ile karşınızda olacağız.